Ne o İlyas? Tipi abinizi kurtarmak için kaçırdınız mı? Sandalyesi niye boş?
Açıkçası herkes sabaha kadar Tipi abiyi aradı. Ama masada infazı için değil, yanlış anlaşılmasın. Merak edildiği için.
Niye yanlış anlamayalım? Masa üyesini öldüren infaz edilmiyor mu? Yapılması gereken de o değil mi İlyas?
Ya ediliyor edilmiyor. Adam burada yok. Şimdi onu temsilen birinin kafasına sıkacak değiliz herhalde.
Neredeymiş peki?
Ablasının gönlü rahat etsin diye haber göndermiş. Ama buradaki bazılarının işine gelir mi bilemem.
Sen söyle abi. İşimize gelir ya da gelmez.
Alparslan'ın yanına gitmiş Yavuz. İstiyorsan toplantıdan sonra bir git bakalım orada mıymış değil miymiş?
İyice çivisi çıktı bu işin ha. Burada ihanet eden kalkıp Alparslan'ın yanına gitsin. E masanın ne anlamı kaldı?
Benim merak ettiğim, Tipi burada olsaydı sen gereğini yapacak mıydın liderim?
Tipi yanlış bir şey yapmamış. Ondan çalanı boğmuş. Aynı şeyi ben de yapardım. Hadi oylayalım. Tipi'yi haklı bulanlar.
Daha önce de söyledim sana İdris Reis. Burada oylayacak bir şey yok. Ayrıca kendisi gelip savunma yaparsa liderin başka bir yol gösterme ya da yaptırım uygulama yetkisi de var. Ama Tipi buradan kaçarak bir kez daha haksız duruma düşürdü kendini.
Şimdi arkadaşlar, şartları ve durumları kişilere ve yerlere göre değerlendirmek lazım. Tamam. Anladık, hepimiz kuralları biliyoruz. Ama şimdi bu tipinin sağlığıyla ilgili ve daha önceden yakın olan birinden yediği kazıkla ilgili bir kuyruk acısı var. Yani bunu göz ardı etmeyelim.
Etmeyelim Tufancığım. Gelsin buraya. İtiraf etsin. Ben deliyim, raporum var. Canımı sıkanı öldürürüm. Kimse bana hesap soramaz desin. Liderimiz de delidir, ne yapsa yeridir der. Masamızdan kovarız. Sonra başka birini koltuğa oturturuz.
Arkadaşlar, isteğiniz üstüne toplantı koydum. Bir araya geldik. Kıymetli fikirlerinizi ilettiniz. Biz de dinledik. Ama malum aradığımız şahsa ulaşılamadığı için toplantı bitmiştir.
Tipi abi, Tipi abi.
Kusura bakmayın dadaşlar, geciktim. Ben kurallara bağlı biriyim. Kravatımı unutmuşum. Onu hallederken geç kaldım.
Tamam Hızır Ali, kapıyı kapatabilirsin.
Söyle Hızır Ali, dinliyorum.
Baba Tipi abi geldi.
Nereye geldi?
Toplantıya geldi baba. İçeri girdi şimdi.
Lan bir adama sahip çıkamadınız mı?
Baba ne yapacağız? Bir şey söyle. Tipi abi şimdi içeride öldürdüler.
Ölsün lan. Ölsün Allah'ın delisi. Ölsün.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.